Oğlum, sen ne yapıyorsun ula? Ula ne yapıyorsun sen? Akıllı ol akıllı, buralara çıkma ula. Hı? Sen neler yapıyorsun neler? Hadi çık bakalım, çık. Hadi. Hadi bakalım hadi. Hı? Sen neler yapıyorsun? Söyle. Söyle söyle söyle. Hem ula ne yapıyorsun? Vay sen ne akıllısın ula. Hı? Seni seven mi böyle? Hı? Ha bak fındık da geldi, fındık da geldi, fındık da geldi. Gel fındık gel. Fındık da geldi, fındık da geldi. Değil mi la? Ali. Ali, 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 Ali. Burnunu sevsinler mi seni? Ha? Hı? Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım, hopili yap, hopili yap, hopili yap. Ya çocuğumun boynunun buraları kaşınıyor, kaşınıyor. Masaj yapacaksın hayvana. Seveceksin böyle. Hı? Değil mi oğlum benim? Ali, sen ne yapıyorsun ula? He? Sen ne yapıyorsun oğlum? Hem acını sevsinler mi senin, he? Hı? Gördünüz mü? Sevgi nelere muhtaç. Sevgi neler gösteriyor. Hı? Nerelere çıkmayı düşünüyor hesap et. Ya Ali, yorulmadın mı la? Hı?
Başlatılan soruşturma kapsamında Aziz İhsan Aktaş tutuklanmıştı Rıza Akpolat'la birlikte. O hükümlerinden faydalanmak istedi.
Vay.
Önce 30 Nisan'da ardından
Ne yapıyorsun ula? Nereye gidiyorsun nereye? Hem nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun nereye? Orada bir yer yok oğlum, o tarafa gitme.
O isimler de gözaltı hakkında gözaltı kararı verilenler arasında.
Hı? Hı?
Kimler bunlar? Ceyhan, Seyhan Belediye Başkanları,
Hadi bakalım mamayı ha. Güzel güzel mamayı bakalım hadi. Ya.
Teşekkürler Gamze, kolay gelsin. Bunu konuşacağız elbette. Hem de o az önce bahsettiğim görüntülerle birlikte biliyorsunuz sağlık kontrolünden sonra adliyeye sevk edilirken çekilen görüntüler, yani adliyeye sevk edilen 36 kişinin kollarında polislerle birlikte o araçlara bindirilirken
Fındık gel, fındık gel.
Fındık gel.
Çekilen görüntüleri bize KCK ve FETÖ operasyonlarını hatırlattı. O dönem servis edilen görüntüleri hatırlattı.
Hı?
Peki neden servis ediliyor bu görüntüler? Nasıl bir algı yaratılmak isteniyor? Birçok kişi diyor ki acaba dalga dalga giderken bu operasyonlar kamuoyunu yeterince ikna edemeyince böyle yeni yeni yöntemler mi deneniyor? Bunları ikinci bölümde konuşacağız.
Gel.
Ama önce
Fındık gel, fındık gel.
Önce enflasyon.
Fındık gel, fındık gel.
Arzu Çerkezoğlu'nun konuşmasıyla şu TÜİK İstanbul Ticaret Odası'nın
Gel. Gel bakalım, gel.
Şimdi yan yana verelim önce verileri görelim. TÜİK ne dedi, ENAG ne dedi, İTO ne dedi? Grafik var çünkü orada zaten çok net göreceğiz onu.
Gel bakalım, gel.
Evet.
Hadi bakayım.
Mayıs ayı enflasyonu bakın.
Niye kalkıyorsun?
Hadi bakayım, hadi bakayım, sen de gel, sen de gel. Sen de gel, sen de gel, sen de gel.
TÜİK diyor ki aylık %1,53.
Oğlum. Gel buraya mama. Gel burada mama var.
Beklentilerin de altında.
Gel.
%2'nin biraz üzerinde bekleniyor.
Gel. Gel mama, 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 mama.
Yıllık %35,41.
Mama gel.
Ama ENAG diyor ki yaklaşık yarım saat 45 dakika %71,23 yıllık artış, yani neredeyse iki katı.
Hadi bakayım, hadi bakayım. Sabah sporu yapıyoruz. Sabah sporu yapıyoruz, spor.
ENAG'ın aylık artış oranı %3,66. İTO ne demişti? Aylık artış %2,83, yıllıkta %46,50.
He?
Geçim endeksi var.
Gel bakalım, gel.
Endeksine yeni başladı.
Gel de ye, hadi gel de ye bakalım, hadi.
Var. Hani 1995
Hadi gel de ye, hadi ye, hadi ye bakayım.
68 yılı. Biz 1995'i daha önce kullanıyorduk hep. O 1.28 İstanbul Ticaret Odası.
Yemiyor musun? Ye oğlum ye.
Şimdi
Karnın acıkmadı mı? Sabah sporu yapıyor fındık.
rakamlar görüyoruz. Makas çok açık.
Sen sabah sporu yaptın, yoruldun.
Anlatıyor. Gerçek hangisi?
Ya.
Bizim gerçeğimiz ve yaşadığımız. İşte bu noktada DİSK Başkanı Arzu Çerkezoğlu'nun eleştirileriyle ve çağrısıyla konuşmak
Aferin benim çocuğuma, ne güzel.
Şöyle söyleyeyim. ENAG'ın açıkladığı verilere baktığınızda milli gelirin artmayı bırakın, milli gelir acayip düşüyor olması lazım.
Mehmet. Fındık.
Yani
Fındık.
ENAG'ı milli gelirle ölçtüğünüz zaman işte milli bana geliyor benim çalışmalarımda.
Fındık.
TÜİK'in bir şey var arkadaşlar. İstanbul Ticaret Odası ve TÜİK'in grafiği var.
Hadi bakayım.
1995 geçim endeksi dolar bazlı grafiği.
Ha.
Şimdi geçinme endeksi 1995 diye. Evet bu. Şimdi bakın bu İstanbul Ticaret Odası'nın eski bildiğimiz yani bugün
Sevgi nelere varıyor biliyor musun? Sevgiyle her şeye ulaşabiliyorsun. Yılanı da seversen, yılan bile seni sokmaz.
İsterseniz 2003'te dolar bazında
İnsanlar ondan sonra saldırmadığı müddetçe hiçbir hayvan saldırmıyor.
Dolar bu Endeks dolar bazında bunu fiyat olarak da kabul edebilirsiniz.
İnsanlar hayvanı eğitiyor da hayvanlar ondan sonra ne güzel bak.
Bakın hep aynı ufak fark oluyor. Çok küçük fark oluyor. Genelde hep aynı değil mi?
Örtüşüyor.
Ağıza bak, ağıza bak.
Örtüşüyor. Ne zaman başlıyor?
Hadi oğlum benim ye.
2022'den sonra makas
Hadi mamanı ye.
Farkı açılıyor.
açılıyor.
Hadi mamanı ısır bakayım, ısır.
Evet, 2022'nin başından sonra.
Şimdi bugün kaça çıkmış durumda?
Hadi bakayım. Hı?
Şimdi eğer tam da Arzu Çerkezoğlu'nun söylediği şeyi söyleyeceğim.
Aferin söyle ha. Öyle işte güzel güzel ye.
Şimdi bunu 2017'yi 100 kabul edersek şu anda fark %35.
Afiyet olsun. Ha? Ya.
Ya bu ne demek?
Neler var neler.
Benim ücretime İstanbul Ticaret Odası'nın fiyatları baz alınarak zam yapılsaydı ben bugün aldığım ücretten %35 daha fazla.
Ne işler beceriliyor bu Ali. Hı?
Şimdi bunu bir yıllık düşünmeyin.
Hayvan sevmeyen insan olamaz.
Şöyle düşünün, 2022'den bu yana açılan farkı düşünün.
Hayvan sevmeyen iftira eder, ona buna insanları da sevmez.
Şimdi bir yıl İTO %30 açıklıyor, TÜİK %20 açıklıyor.
Ha?
Ertesi yıl %40'a %30.
Hayvanlar bizim
Farklı ama her yıl dikkat ederseniz 10-15 puan üstüne koya koya toplamda %35.
yaratılışımızda
Yani 106 lira maaşı olmaz olan kişinin TÜİK'e göre 106 lira maaşı olan kişinin aslında maaşı 144 lira olması lazım.
insanlara ders veriyor. Ha? Dersini hayvanlardan alanlar hiçbir zaman aldanmazlar.
Şimdi TÜİK bana desin ki gerçek bilgiyi kim,
Ne aldanırlar ne aldatırlar. Kimseyi aldatmaz, kimse de onu aldatmaz.
gerçek olmayan bilgiyi kim yayınlıyor?
Burada Arzu Çerkezoğlu devam ediyormuş konuşmasına. Şimdi yönetmenim Esra söyledi.
Doydun mu la?
İzmir konusuna mı girdi?
Daha doymadın mı Ali?
İzmir'deki grev konusu dinleyelim.
Vay Ali'ye bak, Ali'ye, Ali'ye.
Değerli arkadaşlar, basın açıklamamız burada tamamlanmıştır.
Gel bakalım.
Basın mensubu arkadaşlarımıza, basın yöneticilerine teşekkür ediyoruz.
Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım.
Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Gel bakalım, gel, gel. Al da mama, al.
Mücadele devam
Al da mama. Hadi ısır bakalım. Isır la. Isır oğlum. Hı? Hadi ısır, aferin ha. Dikkat edin ki hı? Elime şey yapmasın diye. Hı?
23.000 DİSK üyesi, genel iş üyesi arkadaşımız toplu iş sözleşmesindeki uyuşmazlık nedeniyle grevde 23.000 işçinin grevi var.
Gördünüz mü? Hadi bakayım al. Al oğlum.
Ve grevde sendikamızın esas olarak talebi defalarca kez sendikamızın genel başkanının da açıkladığı gibi eşit işe eşit ücret.
Hı? Hı? İşte bunlar Allah'ın birer mucizesi.
Öncelikle şunu ifade etmek isterim.
Hı?
Grev bizim yasal, anayasal hakkımızdır.
Allah'a inananlar hiçbir hayvana, hiçbir canlıya kötülük yapmaz.
Eşit işe eşit ücret ise yine yasal, anayasal ve evrensel bir ilkedir, evrensel bir haktır.
Allah Allah deyip de insanları dolandırmaz.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde bu anlamda aynı işi yapan işçi arkadaşlarımız arasında çok önemli uçuruma varan ücret farklılıkları var.
Hı? Hadi bakayım. Hı?
Toplu iş sözleşmesi masasındaki asıl mesele budur.
Al oğlum benim al. Ali. Al.
Ve bu noktada tarafların, sendikamızın ve İzmir Büyükşehir Belediyesi yönetiminin müzakere Devam ettirerek grevi sonuçlandıracak.
Hadi ye. Tamam, oraya koydum, ye. Ha.
Toplu iş sözleşmesi
Senin karnın doyacak ki benim de karnım doya.
adımların atmasını
Sana hizmet edeceğim ki Cenab-ı Allah da bana sağlığımı vere.
12.30'da Genel İş Genel Merkezi'nde
Köpekleri öldürtmeye kalkıyorlar. Köpeklerin kanı
olan sendikamızın ve yönetiminin bir basın toplantısı olacak.
batıracak her tarafı. Hı?
Orada
Hayvanı hayvan derler, dışlarlar.
DİSK'in değerlendirmelerini
Hayvandan ders almasını bilmezler.
Arkadaşlarımızı bu basın toplantısına davet ediyoruz bir kez daha.
Heh.
Ve bu sürecin işçi
Fındık sen ne yapıyorsun orada?
için hep birlikte
Fındık sen ne yapıyorsun orada? Gel bakalım.
ve süreci sonuçlandırmaya beraber.
Gel. İnne gel, inne gel, inne gel. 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 Mama. Gel mama burada, mama burada. Mama burada. Hopi de gel, hopi de gel. Hopi de gel, hopi de gel. Haydi oğlum benim. Geldi, geldi, geldi. Gel bakalım. Gel bakalım, gel buraya. Mama.
Sözleşme müzakeresini sendikamız yürütüyor.
Gel.
Birazdan da biraz önce söylediğim gibi sendikamızın genel başkanı bu konuda kapsamlı bir açıklama yapacak.
Gel mama. Gel. Hadi bakayım. Ne güzel, ne güzel.
Başından itibaren karşılıklı önerilen teklifler konusunda ayrıntılı bir açıklama yapacak.
Gel buraya, buraya gel. Buraya gel, buraya gel. Haydi bakayım, gel.
Cevabı olacak. Teşekkür
Hoppete gel buraya. Babaya gel, babaya gel, babaya gel, babaya gel, gel buraya.
Yansıdı. MHP'li Kırklareli Belediyesi ile DİSK'in imzaladığı bir sözleşmede
Ya. Çocuğum ne şey her şeyi biliyor.
Zamma imza
Bir insan bir insana kızdığı zaman onu aşağılıyorlar, kuş beyni diyorlar. İnsanlar da akıl olmuş olsa öyle demezler.
Bu toplu iş
Evini terk etti, 8 ay sonra tekrar evine geldi bu.
Sendikamızın bir toplu
Akılsız olsaydı evini gelir bulur muydu burayı?
Basın toplantısında
Geldikten sonra da büyük deprem oldu.
mutlaka yanıtlayacaktır.
Değil mi oğlum benim?
DİSK'in bu ülkede yaptığını, işçilerin sendikal
Söyle söyle, anlat. Kötülük her zaman için kaybeder, iyilik kazanır, değil mi?
hakkımıza sahip çıkmak için nasıl bir mücadele yürüttüğümüzü bütün Türkiye kamuoyu biliyor.
Değil mi oğlum? Ya etme kulum bulursun, inleye inleye ölürsün.
Sendikal hakları ortadan
Ne ekersen onu biçersin. Elma ekersen karpuz biçebilir misin? Biçemezsin.
Bir biçimde grev kararı Bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesi adı altında yasaklanıyor.
Değil mi oğlum benim? Gel. Gel oğlum.
AKP döneminde greve çıkabilen işçilerin sayısı çok çok azaldı. Yine bu dönemde sendikalaşmanın önündeki engeller çok arttı. Bugün Türkiye'de sendikalı olmamız her
Benim söylediklerim doğru değil mi?
işten çıkarmalarla
Hadi gel bakayım gel.
örgütlendiği tek bir yer yoktur ki bu mücadeleyi durumunda kalmayalım.
Yedin doydun mu?
Dolayısıyla DİSK'in ülkede sendikal alanda nasıl bir mücadele verdiğini, sadece kendi Üyelerimiz için değil, masada oturmamamıza rağmen asgari ücret belirlenmesi sürecinde asgari ücretle ilgili bütün Türkiye'de eylemler yapan, raporlar açıklayan, bunun mücadelesini veren Konfederasyonun DİSK olduğunu herkes biliyor.
Hı? Gel. Di gel oğlum, di gel, di gel, di gel. Gel dedim mi geleceksin işte. Ben bileyim geleceksin. Gel bakalım gel. Gel bakalım gel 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 gel. He?
Yıllardır özellikle gelirde adalet, vergide adalet için iş yerlerinden alanlara, meydanlara yaptığımız sayısız eylemler, mitingler, İstanbul'dan Ankara'ya yürüyüşlerle bütün Türkiye işçi sınıfının sendikasızlığa mahkum edilmiş sınıf kardeşlerimizin de hakkını, hukukunu savunan örgüt DİSK'tir.
Hı? Hı? Değil mi? Ali gezmeye gidiyor. Nereye gidiyorsun oğlum? He? Bak ayaklarımın yanına geliyor bak. Ha.
Yine hiç kimsenin emeklilerin örgütlenmesini, sendikalaşmasını ağzına almadığı bir dönemde, düşünmediği bir dönemde ta 1995 yılında Emekli Sen Sendikası'nı kuran ve bugüne kadar fiili ve hukuksal mücadele yürüten örgüt de DİSK'tir.
Sesime geliyor, sesime. Artık öğrendi. Ya. Hoşça kalın, dostça kalın, insan gibi insan olmaya çalışın. Bir hayvan bak eğitiliyor da bir insan eğitmesi zor.
Bugün DİSK'in imzaladığı toplu iş sözleşmeleri, kamuda olsun, özel sektörde olsun, gururla söylüyorum, Türkiye'nin en iyi toplu iş sözleşmelerini imzalıyoruz.
İnsan eğitebilmek için çok sabır lazım. Sabreden derviş murada ermiş derler. Bunlar yani söylenen sözler doğru manasını bilen anlayana.
Evet, DİSK Başkanı Arzu Çerkezoğlu'na İzmir'de 6. gününde olan grev de soruldu. O ücret krizi, grev bizim anayasal hakkımızdır dedi.
Nereye gidiyorsun? Hadi güle güle. Hadi bakayım.
Meselenin temeli eşit işe eşit ücrettir ve bu talepte de arkadaşlarımız haklıdır dedi.
Evine mi gidiyorsun? Evine mi? Evine gidiyor, evine.
Belediyenin bu konuda adım atmasını bekliyoruz ve bu haksızlığı ortadan kaldırmasını istiyoruz dedi.
Ha? Hı? Evini bile biliyor. Bak kaplumbağa evini bile biliyor.
Ücretlerle ilgili, taleplerle ilgili gelen sorular oldu.
Bak. Görüyor musunuz?
Saat 12.30'da Genel Sendika Başkanımız bu konuyla ilgili İzmir'de ayrıntılı bir basın açıklaması yapacak dedi ve o toplantıyı işaret etti.
Evine bile geldi bak. Burada evi var. Burası onun evi. Hı?
Arzu Çerkezoğlu, konuşacağız zaten bunu.
Evinin burası oranın evi.
Dönelim bugünkü enflasyon verilerine.
Gidiyor orada.
Şimdi İbrahim Kahveci, şu aradaki farkı iki cümleyle hatırlatıp ardından da İktisatçı Hayri Kozanoğlu'nun tweetini görelim.
Gece orada uyuyor. Hoşça kalın, dostça kalın. Ders çıkartalım, ders. Hayatta ders çıkartalım.
Çünkü bize bunu destekleyecek bir şey paylaşmış.
Kavga dövüşten vazgeçin.
Bu fark şu.
İnsan gibi insanca yaşamayı öğrenin. Saygılar, sevgiler, hürmetler.
TÜİK enflasyonu düşük açıklıyor.